Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kağıt ipten supla yapımını göstereceğim. Benim sayfamın en çok beğenilenlerinden. Şöyle söyleyeyim, 6 numara tığ kullanıyorum. Yani 7'yi de denedim, 8'i de denedim. En ideal, en güzel 6 numarayla oldu. Siz de bence 6 numara tercih edin. Şöyle firmalarda kağıt ip bu şekilde satışı var ama tabii böyle bunların yumak olanları da, yani hazır sarılmış şekilde olanları da var. Ama ben bu şekilde tercih ediyorum. Onu da bir yere koyup böyle elimle bu şekilde top haline getiriyorum. Şöyle söyleyeyim, tek kat yapmıyoruz. Yani iki kat yapıyorum ben. Hem böyle daha kalın, daha tok duruyor. Gördüğünüz gibi. Yani oldukça güzel ve gösterişli bir model. Hem sade hem kullanışlı, şık. Başlayalım o zaman. Tekrar sihirli halkayla başlıyorum. Ve içine 8 tane dolduruyorum. 1, 2. Çok da sıkmıyoruz. Böyle biraz bol bırakıyorum. Çünkü şu kısımdan sıkacağım. Kağıt ip kullananlar bilir. Çok fazla asıldığımız zaman kopma yapabilir. 2, 3, 4, 5. Karşı birleşimiyle de 8 olacak. Bu kadar sıkmak yeterli. Yani kağıt iple örmek yani zor aslında, ayarlayabilmek önemli olan. Ben şu ipi yere atayım. Şöyle. Şuradaki kalan ipi de şöyle içe alalım ki şöyle gizli olsun, orasını kesmeyelim. Sonra karşıya birleştirdim. 8 tane doldurdum. Bir zincir çektim. Hemen dibine batıyorum. Sonra tekrar aynı yere bir tane daha çift yapıyorum burayı. Zinciriyle birlikte 3 tane olmuş oldu. Sonra bu şekilde bu sıra komple hep çift olarak ilerleyecek. Yani ilk başta biraz yorabilir ama daha sonra alışıyorsunuz. Bu şekilde devam edelim.
Böyle delikli gibi gözüküyor şu anda. Yalnız bittikten sonra zaten şöyle yaptığımızda düzelecek. İlk sırada en sonuncuyu da ördüm tek olarak ve şimdi karşıya geçtim. Kapatma işlemini yapıyorum ve tekrar zincir çektim. Yine tekrar dibine. Bu sefer de tek, yanındakine çift, tekrar tek, yine çift. Bu sırayı da böyle tamamlıyoruz. Tek, yanındakine çift. Şöyle. Tek. O çift olacak. Tekrar tek. Tabii kendimi kaptırınca çift yaptık, tek. Ya çok fazla böyle elinizi sıkmamanız lazım. Yoksa böyle çok fazla delik delik olur. Biraz daha rahat bırakmanız gerekiyor. Zaten şuralar açık gibi duruyor. Onlar daha sonra birbirini tamamlayacak. Bunda önemli olan sayıları. Kağıt ip diğer ipler gibi değil. Mesela yaptıktan sonra şurada bir hata yapsanız bile olsun, önemli değil ya da böyle çekince asılınca düzelebilen bir şey ama kağıt ipte öyle bir şansınız yok. Sayısına dikkat etmeniz gerekiyor. Ben yine açıklama kısmına ayrıntılı şekilde yazacağım. 2 yaptım, tek. Artık şu en son kısmını yapmıyorum. Şöyle asıldığınız zaman zaten kapanacak orası. Ve kapatma işlemini yaptım. Tekrar zincir çektim. Şöyle söyleyeyim. 8 tane birinci sıra, ikinci sıra bir tek bir çift. Pardon, çift tamamen. Üçüncü sırada bir tek bir çiftti. Şimdi dördüncü sırayı da komple düz yapacağız. Yani hepsine de tek tek dolduracağız. Onu da yapayım, göstereyim. Hepsi tek olacak.
Yani neden sürekli arttırmıyoruz? Eğer ki tamamen arttırma işlemini yaparsam bu sefer şekli biraz farklı oluyor. Gördüğünüz gibi burada gayet yuvarlak ve düz duruyor. Hatta böyle yani delikli vesaire değil. Şöyle ben bu sırayı tamamlayayım. Hepsine tek. 4. sıra. En sonuncuyu çift yapacağım. Çünkü siz zaten anlarsınız. Hani çok fazla böyle yana doğru geriliyorsa mutlaka orada bir tane daha istiyordur. Yani en sonuncu kapatma kısmında özellikle. Ve tekrar birleştirme işlemini yapalım. Eğer ki dediğim gibi her sırada arttırırsak bu sefer bu şekilde yuvarlak değil de biraz daha böyle köşeli ilerliyor. Onun için bu bir sıra arttırma, bir sırada düz yapıyorum. Yani bitimine kadar, bitene kadar. Bu şekilde de hem şöyle söyleyeyim, hem arttırmalar gözükmüyor. Böyle daha temiz bir görüntü oluyor. Tekrar çift yapalım. Ben bu sırayı da çift, tek, tekrar çift. 5. sırayı da bu şekilde gideceğim. Bir tek, bir çift. Zaten ne demek istediğimi anlamışsınızdır şurada. Hemen şekli farklı olmaya başladı. Eğer ki üstüne bu şekilde devam edersek bu yuvarlak görüntüyü vermeyecek. Onun için bir sıra arttırma, diğer sırada düz. Tekrar çift. Tek ve yine çift. Bu 5. sıraydı.
Tek. Bunu da çift yapıyorum. Saniye. Şurada. Tek ve karşıya kapatma işlemine geçtim. Şöyle. Yani böyle bir görüntü. Şimdi 6. sırayı da düz yapacağım. Çok da sıkmayalım ki burada kastırmasın. Biraz daha böyle rahat gördüğünüz gibi. Şöyle direkt geçiriyorum. Ben bu sırayı hızlı bir şekilde tamamlayayım. Düz yaparak da köşeli olmadı. Yuvarlağa dönüştü gördüğünüz gibi. Ve kaçıncı sıra? 6 bitti. 6'yı tek yapmıştık. Şimdi 7. sıraya geçiyorum. 7. sırada ben yine şurayı çiftleyeceğim. En başı ve 2 tane tek ve tekrar çift. Yani 2 tek çift. Tekrar çift. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Yani daha önce sayfamda, yine sayfamı da etiketleyeceğim ekrana. Orada hemen hemen bir 200 kadar yapmıştık toplu siparişimizde. Ve oldukça ilgi görmüştü. Yani çok soruldu tabii sayıları. Yani çok da denendi. Çünkü sayılarını yani birkaç kere söktük tabii ki de biz de. Yani kolay değil böyle köşeli olması, mesela köşeli olmasın diye orayı nasıl çevirebiliriz derken en sonunda Bu da tutan sayılı bir model oldu. Çift, iki tek, bir çift, tekrar iki tek, bir çift. Ve yine iki tek yapıyorum. Şu en son sırada mesela şöyle kapatınca gayet iyi olacak. Dediğim gibi eğer ki şöyle yamulma yapıyorsa, yani geriyorsa oraya bir tane daha yapabilirsiniz. Ama benim şu an gayet iyi oldu. Hemen dibindekini kapatma işlemine geçtim. Bir tane zincir çektim ve dediğim gibi bir çift iki tek yaptık. Şimdi bu sırayı da komple düz yapıyoruz. Düz yaparken de çok fazla sıkmıyoruz. Ben yine bu sırayı böyle hızlı bir şekilde ilerleyeyim. 7. sıra bitti. 8 ve 9. sırayı yine sayısını söylerim. 8. sırada bitti. Şimdi 9. sıraya geçiyoruz. Kapatma işlemini yaptım. Bir tane zincir çektim ve yine çift. Bu sefer de 3 tane tek. 3 tane tek, dördüncüyü çift ve yine 3 tane tek. Bu sırada bu şekilde ilerleyecek. Hızlı hızlı geçiyorum ki çok fazla uzun bir paylaşım, çekim olsun istemiyorum. Çünkü ben böyle yaparken bir dakika, 2, 3, hep sayıyla. Ya alışınca aslında kolay oluyor da şimdi böyle hem anlatıp hem çekince artık siz de <laughs> idare edin diyeyim. İnşallah güzel anlatabilirim. Benim de en çok korkum o. Şöyle çift yaptım. Tekrar 3 tane tek. Ve bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sonra 10. sırada hepsini düz yapıyorduk. Tek yapıyorduk yani. 4.
Ve 11. sırada tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, 10. sırayı da tamamladım. Şimdi birleştirme işlemini yapıp 11. sıraya geçiyoruz. Tekrar zincir, bir tane battım. Ve bu sefer yanındakine çift. 11. sıradayız. 4 tane de tek. 4 tane tek, 5.'yi çift yaptım ve yine 4 tane tek. 4 tane tek. Yani sizin için yavaş örmeye çalışıyorum, yoksa hızlı hızlı örünce arkadaki sayıyı da tabii hem çekim yap unutuyorum. Şöyle 4, 5. de çift. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. 12. sırada her deliğe tek batacağız. Ve 13. sırada tekrar devam edelim. 12. sırayı da tamamladım. Şimdi 13. sıraya geçiyorum. Yine aynı işlemi yapalım. Kapatma işlemini yaptım ve hemen bir zincir çektim. Dibindekine bir tane attım. Hatta 2 ile başlayalım. Şimdi 5 tane tek yapıyoruz bu sırayı. 5, 6.'yı da çift. Bu şekilde devam edelim. Supla büyüdükçe tabi biraz zorlaşmaya başladı anlatmak. <laughs> Yani şu alana sığdırmak zor oldu. Şimdi 3, 4, 5. 5 tane tek yaptım. 6.'yı çift yapıyorum. Sonra yine 5 tane tek.
6. çift. Yine ben en son açıklama kısmına yazacağım. Çünkü hem örerken oradan takip etmeniz daha kolay olur. 5 tane tek. Öyle zor bir model değil. Hem gösterişli bir de çabuk ilerlemesi güzel. Şöyle açayım, göstereyim. Sonra ben bu sırayı bu şekilde tamamlayayım. Diğer sırayı da düz yapacağız. Yani bir sırada arttırıyoruz. Diğer sırada her seferinde düz yapıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi bu sıra böyle köşeli olmuş oluyor. Diğer sırada onlar kalkacak. Bayağı da büyüdük. Şöyle açtırdım. Son sıramı da düz yaptım. Yani hiç arttırmadan her deliğe bir tane. Ve şimdi 14. sıraya geçiyorum. Ve yine dibine bir tane yaptım. Yanındakine çift. Şimdi şunu da göstereceğim size. Mesela eliniz daha boldur ve burası oldukça büyük bir delik olmuştur. Şöyle göstereyim. Hemen şunu yapabilirsiniz. Şu alttaki ördüğünüzün şuradan içinden geçip şöyle kapatabilirsiniz. Çift yapmıştık. Ve şimdi 6 tane tek yapıyorum. Sonra yine çift. 6 tek, 7.'yi de çift. Şöyle koyalım. 14. sıra, 15. sırada düz olacak. Şöyle genişlik açısından şöyle alalım. Ve ben hızlı bir şekilde devam edeyim. 14. sıradayız. 6 tane tek, bir tane çift. 6 tek, bir çift. Devam edelim.
Bir de şu var. Kağıt iplerde bütün hepsi aynı kalınlıkta olmayabiliyor. Yani aslında alttaki daha sert bir ip, daha kalın ve elimdeki de birazcık daha ince bir ip. Ama hemen hemen birbirini tamamlayacak. Dediğim gibi 6 tane siz yapacaksanız 2 renk ya da 3 renkten yapacaksınız. Ebatları aynı olmayabilir. Mesela bir tanesi 14 sıra olur. Diğeri de 15 sıradır. Diğer renkte de 16 sıra ya da 13 sıra yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ama dediğim gibi en son sırayı mutlaka tek geçin. 7. çift. Ben yine hızlı hızlı kaptırmışım. Ve tekrar 6 tane tek. Böyle. Bu sırayı da tamamlayayım. 14. sıraydı. 6 tek bir çift. 15. sırada her deliğe tek ve 16. sırada tekrar devam edelim. Arkadaşlar 16. sırayı da tamamladım. Bence bu kadar yeterli boyut olarak. Ve şu anda 35 santim oldu genişliği. Benim için zaten ideal olan genişlik 35 santim ya da biraz daha büyük istenirse o zaman 38 santim yapıyoruz. Ama bunu yine iki sıra daha dar olanı da yapabilirsiniz, 38, 32 santim. Yani o da ideal. Ama benim için en güzel boyut 35 santim. Şöyle göstereyim ve en son 16. sırada tamamladım. Ve yine birleştirme, kapatma işlemine geçtim. Şimdi artık kenarına yapılışını göstereyim. Tek seferde çıkıyoruz. Bu şekilde tek seferde ve çok ipi kasmadan biraz daha rahat bırakarak sıranın sonuna kadar bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle en son şöyle düzeltebilirsiniz. Bu da son sırası. Yani şurada gördüğünüz gibi.
Ve hem gösterişli hem de çok şık bir model. Tekrar devam ediyorum. Sıranın sonuna kadar düzgün bir şekilde ilerleyeyim. Yani burası, yani kenar kısımları bu şekilde kabarabilir. Onları da zaten en son bittikten sonra düzelteceğiz. Gördüğünüz gibi tam şuraya batıyorum. Tuttum ve çıkardım. Bu sırayı böyle yaptığımızda daha güzel duruyor görüntü açısından. Şöyle çekince bence gayet de güzel oldu. Sıranın sonuna kadar tamamlayayım ve tekrar devam edelim. Suplam tamamen bitti ve ölçüyorum sizle birlikte. Gördüğünüz gibi tam 35 santim, hatta 36 santim olmuş. Bence ideal bir genişlik. 32 santimi de göstereyim. Onu da daha önceden hazırlamıştım. 32 santim de bu şekilde. Yani ikisinin boyutu aynı olmuş oldu. Hatta dediğim gibi alttaki biraz daha kalın olduğu için o toplam 14 sıra. Bu da 16 sıra olmuş oldu. Yani bu şekilde. Süsleme vesaire yapmıyoruz. Zaten kendisi gösterişli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımın altına yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.